Like Nastya.
Dur, dur.
<laughs>
<laughs>
Oh, çok sıcak oldu.
Oh, oh, burası çok soğuk oldu. Oh. Hı hı.
Of, çok sıcak oldu.
Oh. Oh, oh.
<laughs>
Oh.
Hey, bunu yapmayı keser misin baba? Soğuk daha iyidir.
Hayır, sıcak daha iyi.
Hayır, soğuk.
Hayır, sıcak.
Hayır, soğuk.
Sıcak.
Soğuk.
Sıcak.
Hmm.
Hmm. Tamam. Hmm.
Bura benim soğuk odam.
Ah, işte burası da benim sıcak odam.
Oh, sıcak.
Oh. Ah.
Ah.
Vay, kar.
Evet, soğuk daha iyidir. Elbiselerim. <gasps> Buz. Hmm. Bana yardım eder misin?
Tamam.
Ah, işe yaramıyor.
Şimdi sıcak suya ihtiyacımız var.
<gasps> İşe yarıyor. Bunlar da hala buzlu ama çok güzeller. Teşekkür ederim baba ama hepsi ıslak. Hmm.
Biraz sıcak lazım.
Şimdi hepsi kuru.
Sıcak daha iyi.
Hmm.
Çay saati. Oh, oh, sıcak. Ah, çok sıcak.
Buza ihtiyacın var.
Hmm. Ah.
Hmm. Soğuk daha iyidir. Hmm, yemek zamanı.
<laughs> Ver sana yardım edeyim.
Teşekkürler. Hmm, sıcaklığın çok önemli olduğunu biliyorum.
Evet öyle. Ama soğuk da çok önemli.
Sıcağı severim. Güle güle.
Güle güle.